Çocuğun kendisine zarar vermesi durduk yerde değildir.
Hı hı.
Ee, neyin peşinden zarar veriyor bunu bir takip etsin ya da anne bunu muhtemelen biliyordur. Muhtemelen biliyordur. Ee, bilmiyorsa geçmişe doğru gitsin. Neyin peşinden yapıyor bunu? Ve çocuk daha çok neye ağlıyor? Ne için ağlıyor mesela? Neyi çok ısrarla istiyor? Efendim, e, neyin önünde mesela ifade edemiyor, belki konuşamıyor diyelim. Konuşabilecek yaş e, çağlarda aşağı yukarı efendim. E, neye dikkat çekmeye çalışıyor ev içinde? Israrla talep edip engellendiği şey ne? Anne onu takip etsin. Bir, iki, çocuğa bu sinirlendiği, kendisine zarar verdiği, etrafına zarar verdiği zamanda değil, az önce de söylediğimiz gibi suçu işlerken değil.
Evet.
Suçu işledikten sonra ya da işlemeden çok önce bunu çocuğa etraflıca izah etsin.
Hı hı.
Tane tane yavaş yavaş izah. Bir buçuk yaşında anlar mı? Senin anlatabildiğin her şeyi çocuk anlar. Sen benim çocuğum şu kelimeleri biliyordur, şu kelimeleri bilmiyordur diye bildiği ki çocuğun bildiği kelimelerle anlattığın her şeyi anlar çocuk.
Evet.
Ondan tedirgin olma. İki yön yani. Bir, geçmişe git, çocuk neye rahatsız olduğunu tespit et lütfen. İki, e, sair zamanda, suçu işlediği zamanda değil yani. Sair zamanda bu olayı sebep sonuçlarıyla çocuğa güzellikle güzelce izah et. Bak yavrum, yoğundum. O yüzden e, sana bakamadım. Ya da bak şimdi senin boyun buraya yetmiyor. Sen buraya elini uzattığında bak şunun sürahinin kenarına dokunmuş oluyorsun. Sürahinin kenarına dokunduğunda, tam tutamadığında sürahi üzerine devrilebilir. Bak, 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 bak görüyor musun? Hafif sürahiyi oynatsın mesela. Çocuk onu anlar.
Evet.
Sandalyeye çıkmaya çalışıyorsun. Bak sandalyeye tam çıkamazsan sandalye üzerine devrilir. Göstererek, hafif sandalyeyi oynatarak efendim çocuğa uzun uzun e, ya da efendim kısa hızlı açıklamalarla değil, bir yandan da göstererek.